Şimdi geliyorum Araplarla olan münasebetlere. Bildiğiniz gibi Osmanlı Devleti bütün Arabistan, bütün Suriye, Irak, Mısır, Sudan, Libya, Tunus, Cezayir hepsi Osmanlı topraklarıydı. Ve onlar da Müslüman, biz de Müslümanız. Sultan Abdülhamit Han hükümdarlığı sırasında Yahudilerin liderleri ona başvurmuşlardı. Ve Filistin'e yerleşmek istemişlerdi. Kendisine de mühim miktarda altın vermeyi teklif etmişlerdi. Bize müsaade edin, Kudüs'e, Filistin'e Yahudi göçmenler var. Rusya'da zulüm görüyorlar, diğer yerlerde zulüm görüyorlar. Bunları getirip Filistin'e yerleştirelim demişlerdi. Fakat Osmanlı Padişahı bunu kabul etmemişti. Vatan toprakları satılmaz. Biz sizden altın alarak buraları size satamayız demiştir. Reddetmiştir. Ve Türkler buraya Yahudilerin gelip yerleşmesine müsaade etmemiştir. Sonra Birinci Cihan Savaşı çıkmıştır. Birinci Cihan Savaşı'nda İngilizler bize güneyden Filistin'e taarruza geçmişlerdi. Evvela Mısır'daydılar. Mısır'dan Süveyş'in doğusuna geçmişlerdi. Oradan Filistin'e saldırıya geçmişlerdi. Biz 3,5 yıl Kudüs'ü ki kendi milletimiz olarak kayıtlarımızda Kudüs'e daima Kudüs-ü Şerif deriz. Kudüs-ü Şerif. Neden? Çünkü Müslümanlıkça kutsal bir şehirdir Kudüs. Ne var Kudüs'te? Neden kutsal sayıyoruz onu? Mescid-i Aksa var. Ne var Mescid-i Aksa'da? Çünkü İslam'ın yüce peygamberi, kainatın efendisi miraca çıkarken Medine-i Münevvere'den evvela Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya gelmiş. Mescid-i Aksa'dan Burak'la Arşa, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmıştır. O bakımdan Mescid-i Aksa İslam'ın kutsal bir camisi, kutsal bir yerdir. 3,5 sene İngilizlere karşı Türk ordusu savunduk burayı. Bu sırada İngilizler meşhur Lawrence'i gönderdiler Arap Yarımadası'na. Ve Arapları bizim aleyhimize ayaklandırdılar. Araplar İngilizlerle ittifak etti bizim aleyhimize. Ve Türk askerlerini arkadan vurdular.
Bunun neticesinde cephemiz yarıldı. Askerimiz geri çekilmeye mecbur oldu. Kudüs İngilizlerin eline düştü. Bakın bu çok ibretli bir olaydır. Bu anlatacağım şeyler size. İngiliz başkomutanı olan Mareşal Allenby Kudüs'e geldi, girdi ve doğru Mescid-i Aksa'ya geldi. Müslümanların en kutsal camii olan Mescid-i Aksa'ya geldi. Musalla taşının üstüne çıktı. Orada bir konuşma yaptı, bir demeç verdi. Dedi ki, yüzlerce yıl Haçlı orduların, atalarımız olan Haçlıların ele geçirmek için savaştığı, kan döktüğü Kudüs'ü kafir Türklerden bugün biz kurtarmış, Hristiyanlığa kazandırmış bulunuyoruz dedi. Zihniyete bak. Bunu dediği zaman kılıcını da çekti böyle havada sallayarak, işte o günlerin intikamını alıyoruz falan dediği zaman yanında onun müttefiki olarak Arap askerleri vardı. Arap kuvvetleri vardı. Bu Arap kuvvetlerinin başında Arap kuvvetlerinin komutanlığını kim yapıyordu? Bir tanesi şimdiki Ürdün kralı Hüseyin'in dedesi Abdullah vardı. Diğer ikisi de Abdullah'ın abileri Faysal ve Ali vardı. Faysal sonradan Irak'a kral oldu. İngilizler yaptı. Bakın, İslam'ın en kutsal camiinin Hristiyan düşman askerlerinin eline geçmesinde Araplar onlarla ittifak ettiler bize karşı. Bizi arkamızdan vurdular. Müslüman Türk'ü arkasından vurdular. Kudüs düştüğü zaman, oraya İngiliz başkomutanı geldiği zaman bu arsız konuşmayı yaptığı zaman Araplar yanında beraberdiler. Daha sonra aynı şeyi Şam'da da yapar. Şam'da da İslam mücahidi, büyük hükümdar Salahaddin Eyyubi'nin türbesine gelir. Türbeyi tekmeler. Orada da aynı sözleri söyler. Yanında gene bu Araplar vardı. Arap askerleri vardı. Daha sonra bu Arap liderleri Lawrence'de işbirliği yaparlar. Bizim askerlerimizi arkadan vururlar, perişan ederler falan. Ve Yahudi liderlerine mektup yazarlar. Derler ki, sizinle biz ırk olarak aynı kökteniz. İnşallah Filistin'de beraber olacağız, beraber yaşayacağız. Evet, bunları biliyor muydunuz?
Bunları biliyor muydunuz? Bilmiyorsunuz. Bunlar gerçek, tarih bunlar. <coughs> O soruyu soran arkadaşımız biliyor muydu bunları? Sesi çıkmıyor. Evet. Böylece Kudüs ve Filistin bizim elimizden çıktı. Ondan sonra da Arapların ittifak yaptıkları İngilizler, Fransızlar Filistin'e Yahudileri yerleştirdi. Yani yerleştiren onlar. Bizim zamanımızda oraya bir tek Yahudi adım atmamıştı. Şimdi Yahudi devleti orada bir gerçek. Bütün yapılan milletler arası toplantılarda tarafsızlar dediğimiz, ki içinde Müslüman devletler de var, Araplar da var. Bunlar yayınladıkları bütün demeçlerinde, bütün bildirilerinde hep Yunanları destekliyorlar. Bizim aleyhimizde karar alıyorlar. Bizim aleyhimizde demeç veriyorlar. En son Basra Körfezi krizi oldu. 1991 yılında. Biliyorsunuz savaş oldu. Şimdi bu savaş patlak verdiği sıralarda Yaser Arafat demeç veriyor. Diyor ki, siz diyor çifte standart uyguluyorsunuz diyor. Avrupa devletlerine, Batılı devletlere, Amerika'ya. Kaç yıldır diyor, Kıbrıs diyor Türk askerinin işgalindedir. Ona ses çıkarmıyorsunuz. Saddam Hüseyin Kuveyt'i işgal etti diye ona tahammül göstermiyorsunuz diyor. Bu çifte standarttır diyor. Şimdi bakın ya. Şimdi Kıbrıs'ın durumu ayrı, bizim oradaki durumumuz ayrı, Kuveyt ayrı. Fakat hep bizim aleyhimizde bir tavır içindeler. Bir kere kendilerinden destek görmüyoruz Araplardan. Bize dostluk, kardeşlik göstermiyorlar. Birleşmiş Milletler'de, diğer her türlü toplantıda Yunanlarla beraber oluyorlar, hep bizim karşımıza çıkıyorlar. Buna rağmen gene biz onları kardeş diye destekliyoruz. En son Filistin devleti Tunus'ta kurulduğu zaman da ilk biz tanıdık Filistin devleti. Halbuki bir devletin tanınması için bildiğiniz gibi hakimiyeti altında bir toprak bulunması lazımdır. Kendi egemenliği altında toprağı olmayan bir devlet tanınmaz.
Ama biz sırf Müslüman kardeşlerimiz diye her devletten evvel biz tanıdık. Şimdi işte Filistin polisleri Filistin'e geliyor, Gazze bölgesine, diğer Müslümanların yaşadığı bölgelerde göreve başlıyor. Şimdi onlar İsrail'i tanıyıp, İsrail'le anlaşıp masaya oturduktan sonra bizden ne bekliyorsunuz ya?